Merhaba arkadaşlar, kucak dolusu sevgiler, yepyeni bölümle karşınızdayım bugün arkadaşlar. Evet, savaşacağız, hazır mısınız? Pixel Gun 3D'de savaşıyoruz. İlk maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Hazırsanız haydi bismillah dalıyoruz. Klasik mod var şimdilik arkadaşlar. Hangi map'i seçelim diye bir bakayım. Şu sanki güzel gibi duruyor da. Arkadaşlar vallahi bak. Siz Black Ops oynadıysanız Nuclear City bayağı ünlüdür. Bayağı popülerdir. Bakalım orada gücümüzü deneyelim. 3 dakikamız var. Haydi takım, size güveniyorum. Silahlar da şahane ha. Vallahi billahi şunlara bak. Vur vur vur. Oo, ilk killimizi aldık herhalde. Yo, asist almıştık. O da olur. O da olur. Oğlum, oğlum nereden vuruyorsun lan? Of. Saklanmamız lazım ha. Kafadan headshot hadi. Oo, headshot. Oğlum sniper'ımız yok mu? Aa, sniper var. Var var var. Kafadan. Oğlum bu ne lan? Niye değmiyorum lan? Niye değmiyorum? Ha, değdik. Vallahi şimdilik iyi gidiyoruz. Birinciyiz. Öl. Öl lan. Vallahi kolum var ya. Bu ne biçim kol lan? Yak şunu, yak şunu. Yak şunu. Süper. Allah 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 Allah. Üf, bomba patladı. Arkadaşlar öndeyiz. Süper. Kill'ımızı aldık. Süper bir kill daha. Geber bir kill daha. Oğlum iyi gidiyoruz ha. Bu ne? Oha oha oha. Allah Allah Allah. Yaktı lan beni. Dur. Geberdik. Arkadaşlar geberdik. Neyse 7 killimiz var. Süper. Şuradan bir arkalarından gidemem mi lan? Gideriz vallahi. Arkalarında. Aha, burada doğuyorlar. Tamam, buradan her doğanı öldürürüz zaman. Sniper, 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 sniper. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? Ben buradayım. Bunlar nerede? Ah, biri doğdu. Doğdu biri. Geber. Oğlum. Geliyor. Geliyor. Sen gel gel. Eceline mi susadın lan? Allah vallahi yaktı beni. Yaktı. Aa.
Oh. Oğlum hala mı yanıyoruz? Vallahi hala yanıyoruz. Şunu bir kafasından vurayım. Gel. Gel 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 gel. Vallahi bu eceline susadı. Gel sen. Elbisesini alalım şöyle. Puan toplarız. Aa, biri daha geliyor. Vallahi sesini duyuyorum. Kastım sesi. Geliyor. Geliyor. Korktu mu ne? Oğlum ya. Kıl payı kaçtı. Nerede bu? Yok. Kimse yok. Aa, arkada bak. Vallahi sesini duyduydum. Arkadaşlar ilk maçımızda 11 kill 765 skorla bitirdik. Hadi bakalım ikinci tura gidiyoruz. Hazırsanız şöyle ikinci tura atlayalım arkadaşlar. Bu sefer hangi map oynarız? Bakalım bir. Aha, Battle Royale gelmiş. 100 kişi. Girer miyiz ya? Dur dur. İlk başta biz klasikle devam ke. Pool Party olur. Pool Party severiz ama küçük ya Pool Party. Aynı şey gibi, Nuclear City gibi. Biz büyük bir map deneyelim arkadaşlar. Hep beraber büyük bir map deniyoruz. Bu sefer eğlenceli olabilir. Çünkü birincisi bayağı şeydi. Hiç şey alamadım. Adını keyif alamadım çünkü hep biz oynuyorduk. Onlardan hiçbir atak gelmiyordu. Ah. Oğlum 4 kill. Double kill. Multi kill yaptık vallahi. Vallahi iyi gidiyoruz ha. Oğlum. Allah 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 Allah. Daldılar daldı. Uf. Raketi gönder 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 gönder. Oğlum ölmüyor lan bu. Yak şunu, yak şunu. Yandı vallahi. O reload reload. Oh, geldiler ya. Tüh. Neredeler bunlar? Aha, burada biri var. Kıl pay kaçtı. Eğilemiyor muyum ya? Eğilemiyoruz vallahi. Çekil lan. Adamlar gel. Reload, reload, reload. Aha. Oğlum. Oo. Uf. Ölmüyor. Ölmüyor. Geber lan. Oh, vallahi son dakikada. Sniper'la şunu gebertelim. Şu çok zor arkadaşlar ya. Vallahi gebereceğiz. Gebereceğiz. Geber şunu. Of. Aa! Aa, sniper.
No scope, no scope. No scope. Allah. Çıkar silah, çıkar silah. Geberdik. Oha vallahi aldık. Arkadaşlar bayağı zorlandı. Şuradan can al, can al. Oo. Üf, double kill. Triple kill oldu mu? O, ne oldu lan? Mouse kaydı vallahi. Oo, super kill, triple kill. Multi kill, hadi multi kill. Multi kill. Multi kill. Arkadaşlar kaçıncıyız? Birinciyiz. 17 kill. Oo, rekora gidiyoruz. Rekora gidiyoruz. Allah, ultra kill oldu. Monster kill. Arkadaşlar ne yapıyoruz lan? Vallahi ortalığı mahvettik. Gel lan sen. Üf, headshot. İyiydi. Sen de gel, sen de gel. Nereye geliyorsun? Fury. O ne demekse? Allah vallahi ölümümüz hazırdı zaten. Belliydi. Arkadaşlar vallahi 23 kill'a birinci sıraya yükseldik. 1500 skorla. Bu map de güzeldi arkadaşlar. Vallahi buradan devam edebiliriz diyeceğim de başka bir map'ler de deneyelim. Oo, level 3. Level 3'e çıktık. Herhalde bir kasa aldık. Onu açalım bir. Şu kasaya... Oo. Şu gelen silahlara bakın. Arkadaşlar vallahi ben şu silahlarımı yapayım bir. Durun. Nerede bu silahlar? Ne diyor? Vay, ben almayacağım. Satın almayacağım. Çık lan şuradan. Yok lan. İstemiyorum. Çık. Rewards. Şuraya bir gidelim. Nerede bizim şey yapabiliriz? Weapon'lar nerede lan? Kasa açalım. Dur be, kasa açalım. Vallahi çok heyecanlı. Bakalım. Oo, pembiş bir silah geldi. Pembiş. Severiz. Biz silah nerede seçiyoruz ya? Armor'dan mı? Hah, buradan. Süper. Primary'den arkadaşlar şöyle bir silah var. Level 3. Alırız bunu. Bunu alırız. Buy diyor. Alalım mı lan? Şunu mu alalım, bunu mu? Bu daf yakalı gibi. Ha, vallahi ben bunu alıyorum. Aldım bunu arkadaşlar. Güzel. Şuradan da şu pembişi de aldık zaten. Şuradan ne alabiliriz ki? Şimdilik bundan devam ki. Oo. Vallahi bu süper. Alabiliyor muyuz ki bunu? Win diyor. Yo. Bunu mecbur açacağız. O zaman biz bununla devam ki.
Şuradan başka bir silah alabilir miyiz diye bakayım. Bu da güzel görünüyor. Bunu da alalım arkadaşlar. Yenilik güzeldir. Bakalım yeni bir map deneyelim. Oo, mafya map'i gelmiş. Deneriz. Vallahi biz severiz mafya map. Haydi bakalım. Dalirus. Oo, bunun atmosferi güzel. Akşamleyin oynuyoruz arkadaşlar. Bizim düşman nerede? Düşman yok mu lan? Aha içeride. Vallahi düşman gördüm. Gelin. Gelin ulo. Ulo. Oha bunlar zor ha. Kaç kişi var burada? Lan tek 3 kişiyiz. Üçü de bana karşı. Allah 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 Allah. Vallahi ölüyorduk ha. Kıl payı kurtardık. Oğlum yukarıda yukarıda. Bomba at. At şu bombayı. Oğlum yukarıya bayağı gitti. Aha. Sniper yok mu? Sniper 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 sniper. Oğlum belliydi ya. Vallahi gebereceğimiz belliydi. Şuradan armor al hemen. Bunlar nerede? Aha sniper. Sniper'la bunlar nişanlarız. Hadi. Oğlum. Öbür sniper daha iyiydi ya. Tek kurşunlu daha iyiydi ya. Bu ne? Noob şeyi aldık. Oo, double kill. Bu SMG de güzel ha. Vallahi billahi. Güzel gidiyor. Kaç kill'imiz var? 7. Allah! Yaktı beni. Yandım Fuat Usta. Multi kill. Güzel gidiyoruz. Yaktı, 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 yaktı. Oo, ultra kill. Allah vallahi gittik. Şuradan sniper alayım. Uzaktan nişanlayalım biz bunları. Aha. Kapının orada. Çık lan ortaya. Aha. Ölmür. Ölmür. Oğlum. Rahat bırakın lan şu yangınla vallahi bizi mahvettiler. Geber lan. Oo. Allah Allah Allah. Allah öldük ya. Vallahi belliydi. Dur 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 dur. Ben sizin hakkınızı vereceğim. Hakkınızı vereceğim.
Dedim. Şu yukarıdakini de gebert. Oğlum sırası mıydı reload? Niye demiyorum? Aa, öldürdük. Kaç kill arkadaş? 14 rekora gidiyoruz hadi. Rekor gelir mi? Demek ki maçta 23'tü. Nerede bu? Allah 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 ya. Vallahi şu silahları gerçekten güçlendirmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa bayağı kurşun harcayacağız. Bakın bakın bak, ölmüyorlar ya. Ah. Ha, kill, assist kill aldık. Ölmüyor. Bak vallahi güçlendirmemiz lazım bu silahları. Yoksa ölmüyorlar. Kafaya vursam bile ölmüyorlar. Oğlum nereden vuruyor bu? Yukarıdan vurdu. Gel. Çık. Aha. Kafadan kafadan kafadan, süper. Double kill. Bu nerede? Demedik lan. Süper. Arkadaşlar takım olarak kazandık. Önemlisi o. 17 kill'la oyunu bitirdik. Arkadaşlar ben zevk aldım. Siz de zevk aldıysanız bu videonun, bu oyunun devamını gelmek isterseniz yoruma yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma da beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın, sağlıklı kalın.